Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Demet Özdemir ve Buğra Gülsoy'un yepyeni dizisi olan Dünyayla Benim Aramda dizisinden ilk görüntüleri ve ilk kamera arkası paylaşımları yayınlıyoruz. Bildiğiniz üzere dizinin Disney Plus'ta yayınlanacak ve on dört Eylül'ü herkes iple çekiyor. Bugün dizinin tam fragmanı da yayınlandı ve fotoğrafları da çıktı. İşte sizler için fragmandan olan görüntüler ve ilk bölümden olan kareleri yayınlıyoruz. Umarız ki başarılı bir yapım olur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.